Merhaba, ben Celal Hummatov. Dünyada yetmişin üzerinde markanın danışmanlığını ve dijital pazarlama süreçlerini yürütüyoruz ekibimle birlikte. Bu galiba bizim ilk YouTube videomuz olacak. Sıralamayı daha belirlemedik. Değinmek istediğimiz nokta internetteki reklamlarınızın, yani dijital pazarlama süreçlerinizin başarısını nasıl ölçersiniz? Birçok insanla karşılaştığımızda dijital pazarlama sürecine, dijital pazarlama faaliyetlerine bütçe ayıran birçok işletme ve işletme sahibiyle bir araya geldiğimizde en çok karşılaştığımız sorun, birçok meslektaşımızın da eksik kaldığı konu bu oluyor. İşletmelerin, işletmecilerin tatmin olmadığı bir nokta var. Ben harcadığım paranın karşılığını, harcadığım reklam bütçelerinin karşılığını nasıl ölçeceğim? Nasıl reklamlardan sağladığım faydayı nasıl değerlendireceğim? Burada birçok ölçüm faktörü var. E, işletmeler, sektörler, endüstriler, bunlara göre birçok ayrı çeşitte değerlendirebiliriz. Her endüstrinin, her sektörün, neredeyse her işletmenin kendine has bir ölçüm göstergesi olabilir. Bu genellikle ana başlıklarda sektörlere göre ayrılıyor. Burada biz önemli gördüğümüz ve neredeyse her sektöre, her işletmeye uyarlayabileceğiniz bir liste çıkardık. Bu listeye göre ölçüm göstergelerini birlikte inceleyeceğiz. Bu ölçüm göstergeleri işletmelerin e-ticaretteki, dijital pazarlamadaki genel değerlendirirsek dijitaldeki başarılarını ölçebilecek göstergeler bunlar. Dipnot olarak göstergelerin İngilizce isimlerini de söyleyeceğim. Çünkü uluslararası kaynakları araştırdığınızda bunların İngilizce isimleriyle e, aratmanız gerekecek. İlk olarak değinmek istediğim nokta conversion rate, yani dönüşüm oranı. Dönüşüm oranı her sektörde farklı bir şekilde, her işletmede amacına uygun şekilde değerlendirilmesi gereken bir metrik. Dönüşüm oranı toplam ziyaretçinin dönüşüm gerçekleştiren ziyaretçi sayısına oranı diyebiliriz. Öyle bir metrik ki bunu işletmelere göre çeşitlendirip farklı farklı işletmelerde farklı farklı ölçümler için kullanabiliriz. Öncelikli olarak e, diyelim ki bir web siteniz var. Bu web sitenizde e, bir blog içerikleri, haber içerikleri yayınlıyorsunuz. Bir pazarlama, bir dijital pazarlama bütçeniz var. Burada sizin için önemli olan nedir? Abone olan kişi sayısı, e, bülteninize kayıt olan kişi sayısı. Bu kişi sayılarının toplam harcadığınız bütçe ve ziyaretçiye oranıdır dönüşüm oranı. Diğer bir taraftan bir e-ticaret işletmesi için ise alışveriş gerçekleştiren kişi sayısı veya e, sepete ürün ekleyen ziyaretçi sayısının toplam ziyaretçi sayısına oranıdır dönüşüm oranı. Yani burada önemli olan dönüşüm oranı metriğini Kendi işletmenizde hedeflerinize göre belirlemeniz. İşletmenizin dijital pazarlamadaki hedefi nedir ve bu hedef toplam ziyaretçinizin yüzde kaçında gerçekleşmiştir? Bu sizin dönüşüm oranınızdır ve dönüşüm oranı özellikle işletmelerin reklam bütçelerini artırmak noktasına geldiğinde artıracağı bütçenin karşılığında geriye dönük verilere bakarak ne kadar bir verim alacağı, ne kadar bir dönüşüm kazanacağını belirlemek de bizim için çok önemli bir metrik. İkinci metriğimiz tıklama oranı, yani click rate. Bu nedir? Reklamınızı gören kişiler arasında tıklayıp sizi ziyaret eden, nereye yönlendirmişsiniz, sizi ziyaret eden kişilerin sayısının toplam kişilere olan oranıdır. Yani siz bir pazarlama faaliyeti yürütüyorsunuz, bir maliyet harcıyorsunuz, farklı araçlar kullanıyorsunuz. Bu araçlar sayesinde reklamınızı görüp aldırmadan devam eden, reklamınızı görüp ilgisini çekip sizi ziyaret eden kişilerin oran dengesini görmüş oluyorsunuz burada. Bu metriği ne için kullanıyoruz? Diyelim ki işletmenizin tanıtımını yüz bin kişi gördü. Bu yüz bin kişiden yüzde kaçı işletmenizi ziyaret ediyor? Eğer bu oran çok düşükse reklamınız hem hedefleme hatasına düşmüş, yanlış kişilere gösterilmiş olabilir veya işletmenizin tanıtımını yaparken kullandığınız araç görüntülü e, reklam olabilir, e, sponsorlu reklam olabilir, arama ağı reklamı olabilir. Bu aracın yeteri kadar hedef kitlede ilgi uyandırmadığı anlamına gelir. Bunun tabii ki global oranda ülkelere göre, sektörlere göre ortalama makul kabul edilen oranları vardır. Google arama ağındaki yüzde ikilerdeki tıklama oranı makul görülen Türkiye için ülke ortalaması diyebiliriz buna. Bunun devamındaysa bazı sektörlerde e, ürün eğer nişse tıklama oranları çok yükselir, rekabet azsa tıklama oranları çok yükselir. Her şeyi doğru yaptığınızı varsayıyoruz. Bunun karşılığında rakipleriniz çoksa, sektör çok büyükse, birçok üreticinin ve birçok satıcının olduğu bir ürün grubundaysanız veya hizmet grubundaysanız o zaman tıklama oranlarınız düşebilir. Üçüncü metriğimiz tıklama başına maliyet. Yani cost per click. Az önce bahsettiğimiz tıklama oranıyla bağdaşan ama kesinlikle karıştırılması çok yanlış anlaşılan bir metrik. Az önceki metriğimiz bir aslında başarı ölçme metriği iken bu tamamen reklam bütçeleriyle alakalı olan bir finansal e, metriktir. Burada da toplam harcama yaptığınız bütçenin tıklayıp gelen kişi sayısına olan oranından bahsediyoruz. Yani reklamınızı görüp web sitenizi veya hedef gösterdiğiniz yer neresiyse sosyal mecranız veya bir YouTube kanalınız da olabilir bu. Ziyaret eden kişinin size maliyeti. Bu da ilerideki bütçelerinizi revize ederken çok çok önemli bir metriktir. Çünkü Web sitenizi ziyaret edecek, gelecekteki ziyaret edecek kişi sayısına göre bütçe belirlemeniz lazım. Diyelim ki sizin tıklama başı maliyetiniz iki T L. Yani siz on bin kişi ziyaret etmesini istiyorsanız yirmi bin T L'lik bir bütçe harcamanız gerekiyor burada. Maliyete göre burada biraz daha tersten yürüyor işler. Geriye dönük verilerinize bakıyorsunuz. İleri dönük reklam planlamanızı yapıyorsunuz burada da. Dördüncü metriğimiz ise işlem başına maliyet. Yani cost per action. Web sitemize tıklayan kişi oranını belirledik. Tıklama başına maliyetimizi belirledik. Toplam pazarlama faaliyetimiz için genel çerçevede yapacağımız reklam bütçesini de belirledik. Ama içeride gerçekleştirilmesini istediğimiz bir aksiyon var. Bu aksiyon, bu işlem başına maliyeti belirlemek bizim aslında elde etmek istediğimiz şey için çok önemli. Çünkü web sitenizi, reklamınızı ilgi çekici bulup web sitenize gelen ziyaretçi web sitenizde sizin asıl ulaşmak istediğiniz eylemi gerçekleştirmeyebilir. Reklamınızı ilgi çekici bulur, web sitenizi ziyaret eder ama web sitenizde bülteninize kaydolmaz. Yazılarınızı okumaz. Ana sayfanıza gelir, ana sayfanıza bakar, tatmin olmaz ve geri gider. Cost per action tabii ki e, tıklama başı maliyete, yani cost per click'e göre daha maliyetli bir metrik, maliyeti yüksek olan bir metrik ama doğru kullanıldığında finansal projeksiyonunuzu, reklam için ayıracağınız bütçenin karşılığında alacağınız verimi ölçmekte birebir çok muhteşem bir metrik. Beşinci göstergemiz müşteri başına maliyet. Cost per lead. Bu daha genel çerçevede değerlendirmemiz gereken bir metrik. Çünkü geriye dönük bir analiz yaptığınızda toplam harcadığınız sadece bütçe değil, eforu da katmanız gerekiyor. Toplam harcadığınız işletme harcaması karşılığında kazandığınız müşteri sayısı. Yani siz e, bu faaliyet için bir ajansla çalışıyorsunuz. Profesyonel bir kuruluştan destek alıyorsunuz. Kendi bünyenizde istihdam yapıyorsunuz. Pazarlama faaliyeti yapıyorsunuz. Promosyon ürünler dağıtıyorsunuz. E, geleneksel reklam araçlarını kullanıyorsunuz. Bunların karşılığında belli bir dönem zarfında elde ettiğiniz müşterinin sayısı. Bunu genellikle biz yıllık veya e, dönemlik olarak, e, çeyrek dönemler olarak değerlendiriyoruz. Pazarlama faaliyetleri karşılığında kazandığınız müşteri sayısıdır. Bu oranı artırmak tamamen bizim pazarlama faaliyetimizin etkinliğini, verimliliğini artırmak anlamına geliyor. Geçmiş dönemlere bakarak hataları keşfetmek, ileri dönem alacağımız aksiyonlarda harcayacağımız bütçelerin oranları, başlayacağımız yeni pazarlama faaliyetleri tamamı bu cost per lead, yani müşteri edinme maliyetine bakarak yapıyoruz biz bu işlemleri.
Altıncı metriğimiz ise tamamen hataları ortaya çıkarmaya yönelik bir metrik. Müşteri vazgeçme oranı, Abandon rate. Burada hedefimiz neyse eğer o hedef için işlem başlatıp daha sonra son aşamada bu işlemden vazgeçen müşteri sayısını, müşteri oranını ortaya çıkarıyor. Bu ne olabilir? Varsayalım ki bir e-ticaret sitesisiniz. Alışveriş işlemi başlattı müşteri. Ürününüzü beğendi, rengini seçti veya başka bir opsiyonu seçti. Ürünü tam satın alacakken son aşamada vazgeçti. Buradaki hata fiyat olamaz. Müşteri ilk sayfada ürünü görüyor, fiyatını görüyor, özelliklerini beğeniyor, satın almak için sepete ekliyor ama bir yerlerde vazgeçiyor. Bu analizi yaptığınızda web sitenizle alakalı bazı hataları bulabilirsiniz. Diyelim ki kredi kartıyla ödeme aldığınız veya e, kapıda ödeme için yaptığınız işlem aşamasında bir hata var. O hatayı ortaya çıkarıyorsunuz. Bu çok önemli bir metrik. Baktığınızda nerede müşteri kaybettiğinizi bulmuş oluyorsunuz. Tabii bunu kohort analizleriyle de birleştirdiğinizde müşterilerinizin geriye dönme oranı, ne zaman bitirdiğiyle alakalı verilerle birleştirdiğinizde çok sağlam bir kontrol mekanizması oluşturuyor. Yedinci metriğimiz herkesin dilinde olan R O A S, yani reklam getirisi. Return on Advertisement Spend. Bu da tamamen bir finansal metrik. Harcadığınız reklam bütçesi karşılığında elde ettiğiniz geliri gösteriyor. Şu ana kadar e, konuştuğumuz şeyler neredeyse sayılarla alakalı ve kişilerle alakalıydı. Yani harcadığınız bütçeler, eforlar, bunların karşılığında kazandığınız e, kullanıcı veya müşteriler veya kaybettiğiniz kullanıcı, kullanıcılar veya müşterilerdi. Burada ise tamamen finansal metrik. Burada artık e, sepet ortalamaları giriyor işin içine. E, siz harcadığınız bütçe karşılığında ne kadar gelir ed- elde ediyorsunuz? Bu aslında dijital pazarlama faaliyetinizin kontrolünden ziyade tüm iş modelinizi de sorgulatıyor. Çünkü güvendiğiniz bir pazarlama faaliyetinizin karşılığında aldığınız sepet ortalaması ve ürün satışlarınız tatmin edici değilse ürünlerle ilgili değişikliğe gitmeye de bu göstergeyle karar veriyorsunuz. Bir diğer metriğimiz ise kullanıcı başına ortalama gelir. Average Revenue per Consumer. Buradaki odağımız, bu da bir kontrol mekanizması. Buradaki odağımız müşteri elde ederken müşteri başına e, elde ettiğimiz gelir. Yani ortalama müşteriden, bir müşteriden e, ortalama elde ettiğimiz geliri gösteriyor. Yıl bazlı olarak değerlendirdiğimizde, toplam ziyaretçilerimizi ölçtüğünde, reklamlar karşılığında web sitemizi ziyaret eden, tıklayan kişiler, aksiyon gerçekleştiren kişiler, gelirlerimiz, hepsini bir taraftan analize dahil ettiğimizde bir kontrol mekanizması daha ortalama kullanıcı başına gelirdir. Çünkü ziyaret eden kişilerin sizin için ne kadar gelir sağlayacağını ortalama olarak belirleyebilirsek ve bu ortalamayı dar tutup biraz daha kesin kararlar alabilirsek Yapacağımız pazarlama faaliyeti ve ürün geliştirmelerinde kullanıcıların ne kadarlık bir size gelir sağladığını, kullanıcı başına geliri artırarak pazarlama faaliyetinizi iyileştirebilir, ürünlerinizi artırabilir ve total gelirinizi artırabilirsiniz. Diğer metriğimiz benim en çok kullanmayı sevdiğim, çok sık sık da dile getirdiğim, herkese anlatmaya çalıştığım bir metrik. Müşteri elde tutma oranı, Consumer Retention Rate. Buradaki odağımız bir işletme için müşteriye satış yapmak aslında göreceli olarak müşteri kazanmaktan daha kolay bir işlem. Eğer ürününüz pazarda kabul edilmiş, bilinen, kalitesi homojen olan, birçok üreticide ve satıcıda benzer olan ürün değilse, markalaşmış bir ürün değilse, müşteri kazanma oranınız, müşterinizin sizin işletmenize güvenmesi çok çok daha değerli bir şey. Bunun için pazarlama faaliyetinizi yürütürken bir müşteriyi kazandığınızda dikkat edilmesi gereken şey onu kaybetmemek. Çünkü bir müşteriye birçok sektörde, bazı sektörleri tabii ki dışarıda tutuyoruz ama birçok sektörde defalarca satış yapabilirsiniz. İlerleyen zaman zarfları uzun olabilir, her gün satış yapmayabilirsiniz, her ay satış yapmayabilirsiniz ama markanıza güvenen bir müşteri her zaman geri dönecektir. Farklı ürünler, tamamlayıcı ürünler almak için mutlaka geri gelecektir. Bu zaten pazarlama faaliyetinin kayda değer bir oranını, hatırı sayılır bir oranını oluşturan remarketing, yeniden pazarlama faaliyetini yürütmek için çok önemli bir metrik. Siz bir müşteriyi kazandınız, o müşteriyi elde tutma oranınız sizin için çok önemli. Bunu e, bir satış metriği olarak düşünmeyin. E, bu müşteriyi elinizde tuttuğunuzda bu sosyal faaliyetlerle olur, çevreciliğinizle olur, markanın dayandığı e, ahlaki e, kaygılarla olabilir. Ama müşteriyi elinizde tuttuğunuzda o müşteri kendisi ve etrafındaki kişiler için yeniden sizden alışveriş yapacaktır. Hizmet veya ürün satın alacaktır. Onun için bu çok önemli bir metrik. Son metriğimiz müşteri yaşam boyu değer metriği. Yani Consumer Lifetime Value. Bu çok önemli bir metrik. Tabii hepsi önemliydi. Ee, ama bu çok önem verdiğim bir metrik. Çünkü işletmeler B iki B, yani işletmeler arası toptan satış yaptıklarında az önce bahsettiğimiz metriklerin bazıları e, geçersiz olabiliyor. O metriklerden çok sağlıklı sonuçlar alınmayabiliyor. Ama müşterinin, e, müşteri yaşam boyu değer metriği çok önemli bir metrik. Bu metrik herhangi bir müşteriden onunla ticaret yaptığınız dönem boyunca ondan elde ettiğiniz getiri anlamına geliyor. Bir müşteri sizden bir ürün aldığında ne zaman geri gelecek? Repeat dediğimiz yeniden alışını ne zaman yapacak? Ne sıklıklarla sizden ticaret yapacak? Ve siz baktığınızda o müşterinin sizinle çalışmaya başladığı ilk günden son güne kadar, yani sizle çalışmayı durdurduğu güne kadar ne kadarlık bir gelir elde edeceksiniz? B iki B ticarette bu çok önemli bir metrik. Çünkü müşterilerle uzun vadede çalışılır, tekrar olarak çalışılır, ürün fiyatları değişir, ürün gamları değişir ama o müşteri sizden alışveriş yapmaya devam eder.
Bu değere bakarak bir müşteri için karşılıksız görünse de aslında bu kesinlikle karşılıksız değil. Yapacağınız promosyon gibi, satış destekleri gibi, eğitimler gibi tüm faaliyetler sizin müşteri yaşam boyu değerini desteklemek için yapıyorsunuz aslında. B iki B ticarette baktığınızda müşterinin sizden bir aylık bir e, ticaret yapıp gitmesini istemezsiniz. Yıllar boyu sizinle çalışmasını istersiniz ve o yıllar boyu kazandığınız getiri, o müşteriden elde ettiğiniz getiri sizin müşteriden yaşam boyu elde ettiğiniz değeri aslında oluşturuyor. Bu metrik çok önemli bir metriktir toptan ticaret için, yani B iki B ticaret için. Bugün sadece on başlıkta metrikleri inceledik. Ee, ileriki videolarımızda belki sektörler özelinde e, bu metrikleri inceleyebiliriz. Gerçek örnekler üzerinden, tabii anonim şekilde gerçek örnekler üzerinden e, sektörlere özel inceleyebiliriz. Bunu yaptığımızda çok daha değerli sonuçlar alabiliriz. Çok daha spesifik e, var olan soru, sorularınızı, kafanızda oluşan e, senaryoları cevaplamış olabiliriz. Bu videoda bahsettiğimiz metrikler çok büyük bir işletme gamını, sektör gamını kapsıyor aslında. Birçok işletme için bu metrikleri ölçebilir, değerlendirebilirsiniz. Bunun için hangi araçlarla, hangi metrikleri hangi araçlarla ölçtüğümüzle ilgili de belki bir video yaparız. Orada daha detaylı bir şekilde nasıl ölçtüğümüzü, nasıl iyileştirmek için aksiyonlar aldığımızı da birlikte inceleriz. Ben Celal Hummatov, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzun ses kaydını aynı zamanda Spotify'da da podcast serisi olarak paylaşıyor olacağız. Teşekkür ederim. Finito.